Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde tam köşe başında olan beş artı bir hatta iki adet mutfağı olan bir villanın tanıtımını yapmak için geldik arkadaşlar sizlere. Böyle villanın genel olarak görüntüsünü gördünüz. üç tane villamız vardır burada yan yana. Şöyle içeri geçelim. Giriş kısmımızda güzel bir yaya girişimiz var. Buradan engelli olarak da e, engelli yeri de düşünülmüş. Normal iki basamak olarak da verilmiş. Alüminyum korkuluklarımız burada mevcut. Bahçe alanımız e, burada gayet yeteri kadar var. Köşe konumda kaldığımız için zaten geniş bir bahçe alanına sahibiz. Şimdi burada e, arsamızın komple e, metrekaresi dört yüz yirmi metrekare. yüzde kırk imarımız var bizim burada. E, üç tane villa sığmış buraya. Şimdi bizim metrekare olarak ne kadar düşüyor derseniz eğer bu villa için e, şu anda taban oturumu altmış metrekareye oturmaktadır. Üst taraflarda da çıkmalarımız da var. iki yüz metrekareye geçkin kullanım alanına sahibiz. Ev içi, yani evin içerisinin kullanım alanı iki yüz metrekareyi geçmektedir arkadaşlar şu anda. Güzel, geniş bir bahçe alanımız var. Çok fazla bir peyzaj alanı bırakılmamış. Bahçe değil de fayans olarak döşemeleri görüyoruz burada. Güzel bir e, barbekümüz var burada. Taş işçiliği yapılmış, böyle ince ince küçük taşlarla e, desenler oluşturulmuş. Üstüne de bir tane aslan heykeli konulmuş. Buraya da güzel bir mermer atılmış. Buraya musluk konulmuş ki yani mangal yapıldığı zaman yıkama işleri daha kolay olsun diye. Bu da çok güzel olmuş. Alt tarafta da iki tane kapağımız var bu şekilde. Havuz alanına bakacak olursak çok büyük bir havuz alanımız yok ama gayet güzel. Bu yaz sıcağında şu an kırk beş derecenin altındayız. Çok güzel serinletecektir. Otomatik panjurlarımızın hepsi mevcut arkadaşlar. Güvenlik kamera sistemleri şöyle ufaktan gösterelim, üst tarafı hepsinde e, takılı. Evin üç bir tarafında dört cephesini de şu anda kamera sistemleriyle görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi evimize girmeden önce komple otomatik panjurlu olduğunu söyleyelim. E, her katta da bir tane kumandamız var. E, tek tek açmak yerine bir tanesine bastığınız zaman tüm hepsi açılıyor. Bunu şimdi içeride de göreceğiz. Ben şimdi açmadım bilerek. Giriş yapalım. Hem bir gece görüntüsünü görelim.
Gece nasıl gözüktüğüyle alakalı. Bu arada kapımızı da gösterelim istersen. Kapımız da çok güzel, e, siyah aynalı bir çelik kapımız var arkadaşlar burada. Şimdi kapıyı kapattığımızda hemen girişte ben şurayı bir göstermek istiyorum öncelikle. Burada bir sistemimiz var. Bu sistem ne sistemi? Onu anlatalım ilk önce. Buradan telefonunuza indirebileceğiniz aplikasyonla e, alarm sistemi oluşturabiliyorsunuz. Yani siz burada yokken evle alakalı herhangi bir durum olduğu zaman direkt telefonunuza bildirim geliyor ve direkt alarm sistemi devreye giriyor arkadaşlar. Kumandamız budur. Tek tek kumandaları da mevcut. Bu şekilde sabit hepsini açan kumandalarımız da mevcut. Şimdi onu birazdan açacağım. Ama e, şöyle bir gece nasıl görünüyor, spot aydınlatmalarımız nasıl gözüküyor, bunu bir görün istedim. O yüzden bilerek açmadım. Dediğimiz gibi toplamda salonla beraber alt katımızda açık mutfak bir e, salon görüyoruz. Salonlarımızla beraber şu anda altmış metrekare kullanım alanına sahip olan bir alanımız mevcut arkadaşlar. Burada e, havuz alanına çıkışımız var. Hatta açalım biz buradan komple hepsini. Bastığımız zaman direkt açılıyor. Burada güzel bir T V ünitesi görüyoruz. E, T V ünitesi olarak burayı düşünülmüş. Bu ledimiz şu anda yanıp sönüyor. Büyük ihtimalle bir temassızlığı var herhalde. Güzel bir T V ünitesi bırakılmış. E, beyaz kapaklarımız var. Ahşap rengi kullanılmış. Gayet şık ve güzel olmuş. Burayı da açtık. Buradan görün diye. Buradan direkt çıkış yaptığımız zaman havuz, havuz alanına çıkabiliyoruz arkadaşlar. Ve burada da çok güzel düşünmüş müteahhit firma. Buraya bir alüminyum korkuluk yaptırmış. Tabii yani buradan e, çocuk çıktığı zaman direkt havuza düşebilir. Bu gerçekten çok güzel olmuş. Dışarıda da bir kiler alanı, e, duş alanımız var arkadaşlar. Havuzun yan tarafında hemen orada e, bir kiler, yine kiler dedim, duş alanımız mevcut. Mutfağa baktığımız zaman zaten evin her yerini beyaz olarak görüyoruz. Yani bembeyaz bir ev. Çok ferah, içimizi ferahlatan bir ev. altmışa yüz yirmi seramik döşemelerini görüyoruz. Aynı şekilde burada granit e, bir mermer kullanılmış tezgah üstü olarak. Burada G P D'nin e, markası su e, musluklarımız, bataryalarımız mevcut. Tezgahlarımız bu şekilde fayanslarla döşeli. Kuplarımız böyle biraz e, eski antika renkleriyle böyle eski tip süsü verilmiş. Yani yeni tip dolabın üstüne eski tip bu şekilde kuplardan koymuşlar. Bu da bir değişiklik yaratmış. Güzel olmuş. Burada da bir T V ünitesi yeri bırakmışlar. Buraya da bir televizyon yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya ben e, şöyle gireyim.
Burada Vitra'nın gömme rezervuarları mevcut. Birinci sınıf kalitedir. Ee, burayı şu şekilde gösterelim. Burada şu anda çamaşır makinesi yerimiz hazır. Çamaşır makinesi olarak burayı düşünmüşler. E, bu da çok güzel olmuş. Üst kata çıkmak zorunda kalmaz alacak olan misafirimiz. Güzel bir kolaylık olmuş. Şimdi yukarı doğru çıkış yaptığımız zaman merdiven boşluk ve araları gayet güzel. Alüminyum, gri korkuluklarımız da mevcut. Hemen karşımızda çok güzel bir aynamız var. Burada e, direkt kendimizi görebiliyoruz. Şimdi dış, yukarı çıktığımız zaman arkadaşlar ikinci katımızda bizi ne bekliyor? Bir tane ebeveyn banyolu odamız, e, iki tane burada odamız, bir tane de burada ortak kullanım banyo lavabomuz bizleri bekliyor. Hemen buradan başlayalım. Bütün malzemeler her katta aynı şekilde kullanılmış zaten. Burada görüyorsunuz Vitra marka. Güzel bir e, dolap kapağı yapılmış. Burada çift sürgülü duş, duşakabin konulmuş. Şimdi böyle tek bir tane olduğu zaman güzel oluyor. Burada yer kalıyor insana. Ama şu şekilde yuvarlak veya dikdörtgen olarak kapandığı zaman arkadaşlar yer biraz daralıyor. O yüzden böyle güzel olmuş. Şurada bir niş alanı bırakılmış. Ya bunu aslında artık her evde görmek istiyoruz. Çünkü bu gerçekten çok kullanışlı. Hatta bunu biraz daha böyle yataylamasına uzun da yapılabilirdi. Buraya şampuan koyulabilir yani çok güzel oluyor. Burada yağmur sensörlü e, duş başlığımız var. Tesco markadır. Bunlar da birinci sınıf arkadaşlar. Bataryalarımız da aynı şekilde. Hemen sağ tarafımızda çocuk odası olarak değerlendirebileceğimiz yaklaşık dokuz on bir metrekare aralığında güzel bir odamız var. Şimdi salondan başladık. Ara yere kadar geldiğimizde yerlerimizi komple altmışa yüz yirmi seramik döşemelerini görüyorduk. Şimdi odalara girdiğimiz zaman da açık renkte güzel bir parke zemin görüyoruz arkadaşlar. Parke döşeme bir zemin görüyoruz. Yan taraflardaki e, köşe bentlerimiz de beyaz olarak işlenmiş. Bunlar da çok güzel olmuş. Yatak başlığı olarak burayı düşünmüşler. Hemen şuradan geçelim istersen. Hemen karşı tarafına da T V ünitesi yere bırakmışlar. Televizyon çıkışlarımız da hazır. Şöyle bir tavanı ufaktan bir gösterecek olalım. E, asma tavanlarımız e, yapılmış. Yan taraflara spot aydınlatmalar konulmuş. Asma tavanların içerisi led aydınlatmalarla dönmüş. Yani gerçekten çok şık. Kapılarımız birinci sınıf kapıdır. Lake kapıdır. Kuplarımız ve prizlerimiz siyah renkte.
Hemen yan tarafındaki odaya bakacak olursak dizayn aynı, sistem aynı. Sadece burası yaklaşık on beş metrekare civarında. Burası bir üç dört santim, üç dört metrekare daha geniş ama sistem yine aynı. E, yatak başlığı ve karşıya televizyon konulmuş. Gayet güzel olmuş. Buradan küçük bir balkonumuz var. Oradan yani hava alabileceğimiz bir balkon. Çok büyük, geniş bir balkon değil. Şu evin ana yatak odasına geleceğimiz zaman burada çok güzel boydan boya bir cam görüyoruz. Bu cephemiz bizim güney cephe. Ee, burada filmli cam kullanarak hem güneşi kesmişler hem de boydan boya bir e, pencere yapıldığı için de tamamen aydınlık bir oda haline getirmişler arkadaşlar burayı. Biz buradan dışarıyı görebiliyoruz ama dışarıdan içerisi gözükmüyor. Onun da bilgisini verelim. Yatak başlığı olarak burayı dizayn etmişler. Ha, buralara çok güzel çerçeveler falan konulabilir bu arada. Gayet güzel ve şık olur. Seni şöyle alayım. Şurada da ufak bir detayımız var. Televizyon ünitesini yine aynı şekilde buraya bırakmışlar. Burada da bir e, duvarın içine gizli olarak bir çelik kasa bırakmışlar arkadaşlar. Yani bu şimdi buradan gözüküyor ama buraya güzel bir şey yaptığınız zaman tamamen de gizli olacaktır. Zaten duvarın içine monteli şu anda o. Ben buraya hiç girmeyeyim. Aynı sistem zaten. Ebeveyn banyosunu da gösterelim. Aynı şekilde gömme rezervuarımız, duşakabinimiz, nişimiz, duş başlığımız hepsi aynıdır. Bir de şurada ufak bir detay var. Bunu da es geçmeden es geçmeyelim. Şurada yukarı baktığımız zaman e, elmas parçacıkları olan spot aydınlatmalar ve onun yan tarafında da ortasında da bir gergi tavan görüyoruz arkadaşlar. Bu da beyaz renklerinde olmuş. Gayet güzel olmuş. Ya evi komple beyaz olarak tasarlamışlar. İçeride boğucu hiçbir şey yok. Kafamızı bulandıran hiçbir şey yok. Buradan da üçüncü katımızdaki yine e, panjurlarımızı açalım. Burada da bizi yine aynı sistemde, aynı malzeme kalitesinde şu şekilde gösterelim. Bir e, ortak kullanım banyo lavabo var. Hemen yan tarafında ilk başta baktığımız odanın birebir aynısı. Metrekare olarak da aynı. on metrekare civarında yine bir odamız mevcut burada. Bu tarafımızda şöyle gösterelim. Şuradan ufaktan bir göster istersen. Tam üç yol ağzındayız. Çıkabilirsin, şuradan gösterebilirsin. Tam üç yol ağzındayız. Tam köşe başında kalmaktadır. Karşı tarafımız Yönder Koleji dediğimiz mevki. Şu anda yeni adı Sınav Koleji oldu. Arka tarafımızda direkt yola çıktığımız zaman üçüncü koy sahiline gidebiliyoruz arkadaşlar. Araçla maksimum on dakika sürmektedir. Onun da bilgisini verelim.
Bu odamız da on beş metrekare, on altı metrekare civarında, yine geniş, kullanışlı. Ya odaları şimdi sizlerle beraber gezdik. Odalarda dikdörtgen olan yok. Herhangi bir çap olan yok. Tamamen kare ve çok güzel bir metrekareye sahip odalar çıkmış. E bu da ne olacak? Yani istediğiniz gibi dizayn edebileceksiniz. Yani şimdi buraya bir yatak başlığı attığınız zaman buraya üç kapaklı bile bir dolap rahatlıkla koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen karşı tarafına da zaten her odada olduğu gibi düşünmüşler. Yerleri direkt çerçeve halinde alçıdan yapılmış. Televizyon, her odada televizyon yeri bırakılmış. Burada iki tane e, prizimiz, üç, dört, beş adet priz bırakılmış. Priz sayısı çok önemli. Yani teknoloji bu kadar gelişmişken telefonlarla yaşıyoruz. Elektronik aletler çok fazla kullanıyoruz. O yüzden priz sayısı gerçekten çok fazla önemli. Bu arada bütün kapılarımızda, bütün pencerelerde sinekliklerimiz takılı. Sinekliklerimiz de aynı şekilde kapıların pervazları antrasit gri olduğu gibi sinekliklerin rengi de antrasit gridir. Bunlar maliyet olarak da beyazlardan pahalı arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim sizlere. Şimdi teras katımıza geldik. Teras katımızda duvarlarımızın komple siyah altmışa yüz yirmi, yerlerimizin de salonda gördüğümüz fayans modelinin aynısını burada da görebiliyoruz. Beyaz siyah yapmışlar. Çok güzel olmuş. Burada ekstra, yani buraya tamamen ee, bir mutfak yapmışlar. Basit bir mutfak değil. Aşağıdaki malzeme kalitesiyle birebir aynı. Aynı şeyleri kullanmışlar. Dolap, sadece dolap kupları farklı. Burada ee, güncel sistemde olan kupları kullanmışlar. Aşağıda sadece farklılık yaratmışlar. Ama e, mermerimiz olsun, granitimiz olsun hepsi birebir aynı. Buraya bir mutfak koymuşlar. Televizyon ünitesi e, yeri değil de televizyon e, giriş yeri bile burada mevcut. Buraya da düşünmüşler, buraya da yapmışlar. Çok güzel olmuş. Her şeyin en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir villa arkadaşlar. Bu villamızın satış rakamı beş milyon T L'dir. beş milyon T L'den şu anda alıcısını bekliyor arkadaşlar burası. Ne demiştik? E, iki yüz metrekare sadece evin içerisinde kullanım alanı olan beş artı bir, iki adet mutfağı olan, otomatik panjurları mevcut, alarm sistemi, güvenlik kamera sistemi mevcut. Yan tarafta havuz alanı, kendine ait bahçe ve e, giriş alanı bulunan bitişik nizam beş artı bir bir villanın tanıtımını yaptık arkadaşlar sizlere. beş milyondan şu anda alıcısını beklemektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Kanalı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.